Gümüş, pekala seviyorsun değil mi onu?
Bununla baş etmeyi de öğreneceğim. Böyle yaşamayı da öğreneceğim.
Doyamadın mı denize cadı? Atayım mı ha?
Dayı ne oldu biliyor musun? Annem denizde boğuluyordu.
Nasıl?
Denizde nefes alamadı.
Ah Defnecim ya. Dayın da bir şey oldu sanacak. Hem sen de acıkmadın mı? Hadi gel mutfağa gidelim. Sana kocaman bir sandviç yapalım ha? Yapalım mı?
Yapalım.
Hadi gel yapalım.
Ne bu boğulma hikayesi kaptan?
Defne çok etkilendi. Yanında konuşmak istemiyoruz o yüzden.
Ne oldu peki?
Açıkta bir yerde demirledik. Çok güzel bir yer. Bir ara baktım çırpınıyor Pınar. Tabii şaka yapıyor zannettim, ciddiye almadım. Meğerse bacağına kramp girmiş. Son anda attım kendimi.
Ucuz atlatmışsınız ya. Ya sonra?
Ya ben geç kalsaydım? Ya Pınar'a bir şey olsaydı? Ben bir an geç kalsaydım belki de Pınar hayatta olmayacaktı. Ben onsuz bir an bile yapamam Mehmet. Düşünsene. Hayatının anlamı bir anda yok oluyor.
Evet. Bir an. Sadece kısacık bir an. Ben gidiyorum kaptan.
Nereye abi şimdi?
Abi çok yoruldum ya. Siz de şimdi deminden beri tatilden denizden bahsedince... benim de canım çekti ya. Ben de bir tatil hak etmiyor muyum ha?
İyi valla. Biz geldik sen gidiyorsun.
Hala çıkaramamışsın.
Geldiğimde çıkarmıştım. Ama birden bir sürü sorun, dedikodu. En çok da anneannem üzülüyor. Laf olsun istemiyorum. Bu yüzden de hala parmağımda.
Şimdi ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Demin de dediğim gibi Eğer uygunsa ben çalışmak istiyorum.
Sınıf açılırsa söz Gümüş. Ama çok zor. Şu ana kadar kayıt yaptıran kursiyer sayısı o kadar az ki.
Hı hı.
Tut ki sınıf açıldı. Burada yeniden çalışmaya başlamak, bu sana yetecek mi Gümüş? Onca büyük işlerden sonra burada iğne oyası öğretmek sana iyi gelecek mi? Niye kendine bunu yapıyorsun Gümüş? Tamam, evliliğinde sorunlar olabilir. Ama bence çok geç olmadan İstanbul'a kendin için dönmeli, mesleğine kaldığın yerden devam etmelisin. Eminim daha başarılı olacaksın. Vazgeçmemen lazım Gümüş. Küçük bir kuyuda yaşayamayacak kadar büyük bir balıksın artık sen.
Korkuttunuz bizi ama çok iyi görünüyorsunuz.
İyiyim, merak etmeyin. Hem de eskisinden de iyi. Sizi de böyle bir arada görünce daha iyiyim çok şükür.
Dedeciğim yani ne hastalığınızdan haberimiz oldu ne de ameliyat olduğunuzdan.
Hepiniz kendi meşgalelerinize öyle dalmıştınız ki ben de kendi başımın çaresine baktım. Sağ olsun Tarık oğlum hepinizin yerine ilgilendi benimle.
Estağfurullah baba, görevimiz.
Son ihaleyi de kapmışsın oğlum.
Evet dedeciğim. Biraz zor oldu ama başardık.
Azmedenin elinden hiçbir şey kaçmaz oğlum. Aferin. Sayende gözüm hiç arkada kalmadı. Sen nasılsın kızım? Daha iyileşmedi mi annesi?
Tedavisi sürüyor baba.
Bahar kızım, Berk Efendi tenezzül etmediler mi? Konuşacaklarım var onunla. Bilhassa istedim.
Biliyorum, aradım da dedeciğim ulaşamadım. Yani geldiğinizden haberi yok.
İyi bakalım.
Gözleriniz Gümüş'ü arıyor değil mi babacığım?
Hı hı.
Onu da aradım ama gelmeyeceğini söyledi. Hatta telefonu da yüzüme kapattı. Hiç düşündüğümüz gibi biri değilmiş. Beni çok şaşırttı.
Sırası mı şimdi Şeref bunları söylemenin?
Gelen de sağ olsun, gelmeyen de.